Hatay'da narenciye hasadına sayılı günler kala çiftçinin umudu olan ürünler jandarma ekipleri tarafından bahçelerde yaşanabilecek hırsızlık olaylarına karşı devreye atılarak korunuyor. Asrın felaketinin yaralarının sarıldığı Hatay'da vatandaşlar üreterek hayata tutunmaya devam ediyor. Türkiye'deki narenciye üretim merkezlerinden olan Erzin ilçesinde hasada sayılı günler kaldı. Bölgede geçmiş yıllarda yaşanan hırsızlıklara karşı jandarma ekipleri narenciye bahçelerinde hırsızlık olaylarına karşı devreye atıyor. Afetzede üreticinin umudu olan mahsule sahip çıkmak için devreye atan komandolar dosta güven, düşmana korku veriyorlar. Üreterek hayata tutunan çiftçilerse komandoların devriyelerinden oldukça memnunlar.
Biz de narenciye işi yapıyoruz. Ben de çiftçiyim. Hem e, bu arada hem üreticiyim hem ihracatçıyım. Kendimiz de mandalina ihracatı yapıyoruz. Daha önceden çalınma olayları daha çok oluyordu. Şu an sağ olsun jandarmamız hani e, gece geziyorlar gece vardiyasında. Şu an öyle bir çalınma olmuyor daha çok, öyle söyleyebilirim yani. Daha eskilerden daha çok oluyordu. Biz çok rahatız yani, şu anda rahat davranıyoruz. Sağ olsun komutanlarımız sayesinde, jandarmalarımız sayesinde rahat uyuyabiliyoruz. Daha öncelerden, daha eskilerden malımız çalınıyordu. Şu an Allah'a şükür öyle bir sıkıntı yok. Jandarmamızın başlattığı bu devriye sonucunda yani en azından biz kafamızı yastığa koyup rahat uyuyabiliyoruz.